Herkese merhaba. Bugünkü konumuz beynimizin evrimine dair hepimizin bir yerlerden duyduğu o meşhur hikaye. Beynin tıpkı bir soğan gibi katmanlardan oluştuğu fikri. Ama ya bu hikaye doğru değilse? Gelin bu konuyu enine boyuna bir inceleyelim.
Başlangıç noktamız şu oldukça net ve kışkırtıcı alıntı: beyniniz içinde minik bir sürüngen olan bir soğan değildir. İşte bu tek cümle aslında birazdan tüm detaylarıyla ele alacağımız o popüler efsanenin tam da kalbine dokunuyor. Evet, ilk olarak o meşhur üçlü beyin mitine, yani şu popüler kertenkele beyin hikayesine bir bakalım. Neden bu kadar popüler oldu ve bilim bugün bu konuda ne diyor?
Hiç içinizde bir yerlerde daha mantıklı ve gelişmiş olan benliğinizle sürekli kavga eden bir kertenkele beyniniz olduğunu duydunuz mu? Hani şu en ilkel, en içgüdüsel dürtülerimizden sorumlu olan kısım. Eminim bu fikir birçoğunuza tanıdık geliyordur.
İşte o meşhur model tam olarak bu. Bu fikre göre beynimiz aslında üç ayrı beyinden oluşuyor. En altta, en ilkel olanı, içgüdülerimizi yöneten sürüngen beyin. Onun hemen üstünde duygularımızı kontrol eden ilkel memeli beyni. Ve en tepede her şeyin mantığa oturtan yeni memeli beyni. Kulağa ne kadar basit ve akla yatkın geliyor değil mi? Gerçekten de bir soğanın katmanları gibi eski bir yapının üzerine yenileri eklenmiş gibi.
Ama modern nörobilim bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. İşte tam da bu noktada o basit ve sezgisel modelin aslında ne kadar sorunlu olduğunu görmeye başlıyoruz.
Peki bu üçlü beyin mitini yıkan temel sorunlar ne? Aslında üç tane büyük problem var. Birincisi, evrim öyle düzgün sıralı aşamalarla işlemiyor. Yani beyne hadi şimdi bir katman daha ekleyelim gibi bir durum söz konusu değil. İkincisi, beynin bölgeleri ayrı ayrı bağımsız çalışmıyor, aksine inanılmaz derecede karmaşık bir ağ gibi birbirine bağlı. Ve son olarak belki de en önemlisi, beynimizde burası sadece duygusal ya da şurası sadece mantıksal diyebileceğimiz kesin hatlarla ayrılmış evreler yok. Duygu ve mantık sandığımızdan çok daha fazla iç içe geçmiş durumda.
Peki bu eski modelin yerine ne koyabiliriz? İşte burada devreye yirmi birinci yüzyılın anlayışına çok daha uygun bir model giriyor. Adaptif beyin.
Peki nedir bu adaptif beyin? Bu model, beyni üst üste konulmuş katmanlar olarak değil, tek bir bütün olarak çalışan, son derece entegre ve en önemlisi öngörücü bir organ olarak tanımlıyor. Temel işlevi ne mi? Vücudumuzun iç ihtiyaçlarıyla dış dünyadan gelen talepleri sürekli olarak dengeleyerek bizi hayatta ve başarılı tutmak. Anahtar kelimelerimiz burada: bütünleşme ve tahmin.
Bu modelin çalışma prensibi tahmin döngüsü denilen bir sürece dayanıyor. Üç basit adımda düşünebiliriz. Beynimiz bir an sonra ne olacağını, vücudun neye ihtiyacı olacağını sürekli tahmin ediyor. Sonra hem içeriden hem dışarıdan gelen duyusal girdileri topluyor. Ve son olarak kendi tahminiyle gerçekte olan arasındaki farkı, yani tahmin hatasını kapatmak için kendini sürekli güncelliyor. Yani evet, beynimiz aslında durmadan çalışan bir tahmin ve düzeltme makinesi. Tamam, teori güzel. Peki ya kanıtlar? Şimdi bu adaptif beyin modelinin pratikte nasıl işlediğini görmek için somut bir örnek olay incelemesine geçiyoruz. Amigdala'nın sosyal evrimi.
Peki bu yeni düşünce tarzını, bu adaptif beyin fikrini destekleyen somut kanıtlarımız neler? Gelin şimdi verilere daha yakından bakalım.
Önümüzdeki bu şema on yedi farklı memeli türünü karşılaştıran önemli bir araştırmadan geliyor. Araştırmacılar, beynimizde özellikle korku ve sosyal yaşamla ilişkilendirilen kritik bir bölge olan amigdalaya odaklanmışlar. Ve amigdalanın belirli bir bölümünün boyutunu incelerken çok ilginç bir örüntü keşfetmişler.
İşte o ilginç bulgunun en net hali. Bu basit grafik bize ne gösteriyor? Ya evcilleştirilmiş olan ya da yavrularını işbirliği içinde büyüten türlerin diğerlerine göre belirgin şekilde daha büyük bir lateral amigdalaya sahip olduğunu. Bu gerçekten de dikkat çekici bir keşif ve bizi çok daha derin bir evrimsel hikayeye götürüyor.
Bu durumu açıklamamızı sağlayan çok önemli bir kavram var: yakınsak evrim. Bu ne demek? Birbiriyle akraba olmayan farklı türlerin benzer çevresel sorunlarla karşılaştıklarında bu sorunlara çözüm olarak birbirine benzer özellikler geliştirmesi demek. Yani farklı yollardan gidip aynı çözüme ulaşmak gibi. Ve evet, yapılan istatistiksel analizler de tam olarak bunu doğruluyor. Evcilleştirilmiş türler ve işbirliğiyle yavru büyüten türlerdeki bu benzer amigdala yapısının bir tesadüf olmadığını, aksine güçlü bir yakınsak evrim örneği olduğunu bilimsel olarak kanıtlıyor.
Şimdi de son ve belki de en heyecan verici bölüme geldik: korkudan dostluğa. Amigdala üzerinde elde ettiğimiz bu bilimsel bulguların insan olmakla ne anlama geldiğini ve bizim sosyal davranışlarımızı nasıl şekillendirdiğini konuşacağız.
Peki bu farklı türlerin paylaştığı ortak adaptasyon neydi tam olarak? Temelde korkuyu işleme biçimlerinde yaşanan bir değişiklik. Bu değişiklik, korku kaynaklı ani ve tepkisel saldırganlığı azaltıyor. Başka bir deyişle bu adaptasyon sayesinde daha fazla sosyal hoşgörü mümkün hale geliyor. Burada iki farklı evrimsel baskıyı karşılaştırıyoruz. Evcilleştirilme sürecinde insanlara karşı daha az korku ve sosyal tolerans yeterliydi. Ama işbirliği içinde yavru büyütme çok daha fazlasını gerektiriyordu. Sadece tolerans değil, aynı zamanda proaktif bir şekilde başkalarının iyiliğini düşünme, yani prososyallik gerekiyordu.
Bu, sosyal olmanın çok daha ileri bir seviyesi demek.
Peki, bütün bunların bizim, yani insan evrimi için çıkarımları neler? Birincisi, saldırganlığın azalması her şeyin başlaması için atılan kritik ilk adımdı. İkincisi, bu adım atıldıktan sonra birbirine yardım etme ve empati gibi daha karmaşık sosyal davranışların yolu açıldı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bizim beyinlerimizi bugünkü haline getiren en temel etkenlerden biri, çocuklarımızı büyütürken işbirliği yapma zorunluluğumuzdu.
Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer beyinlerimiz işbirliği yapmak üzere evrimleştiyse, bu bizim geleceğimiz için ne anlama geliyor olabilir? Bu gerçekten de üzerine kafa yormaya değer bir soru.